Kombi bakımı her sene yapılmalıdır. Kış başlamadan yapılmalıdır. Kombi bakımı şu sıralama şeklinde yapılmalıdır. Fan temizliği, yanma odası temizliği, sensör ve filtre temizliği yapılmalıdır. Bu yapılma sebebi kombide oluşan tortu ve erozyonu önlemek için yapılmalıdır. Petek temizliği her sene kış başlamadan yapılması gerekmektedir. Tesisat Merkezim olarak çift yönlü makine ile petekte oluşan tortu ve pas suyu temizliyoruz. Bu işlem filtre temizliği ile noktalıyoruz ve müşterimize sağlam bir şekilde teslim ediyoruz. Temizlemede kimyasal kullanmıyoruz. Kimyasal da tavsiye etmiyoruz. Bu kimyasal petek ve kombide erozyona neden oluyor.